İkinci yarıda böyle birkaç tane pozisyon var. Bugün yine sahanın en iyilerinden biri Sacha Boey. Gittikçe oyunun üstüne katarak katarak gidiyor. Birebir de müthiş, hiç adam geçirtmiyor. O tarafı komple kapatıp ofansif gidiyor. Geri geliyor, tekrar gidiyor. Bugün sol bek anlamında Patrick çok fazla çıkmadı. Dubois bir kere çıktı zaten, kesti, gol oldu. Ve bugüne baktığımız zaman iyi ki Nando var diyebileceğiniz Türkiye'nin en iyi kalecilerinden biri. Nando olmasaydı belki. Ya golde çok şey yapabilir mi diyeceğim ama dokundu.
Dokundu girdi gibi.
Belki golü biraz, golü belki güzelleştirdi ama vuran adam inanılmaz vuruyor topu.
Enteresan da bir top yani, öyle bir önde miydi değil miydi konuşuruz pozisyon gelince.
Yani ama onun dışında iki tane üç tane çıkardı. Galatasaray çok pozisyon verdi bugün. Ve maçı kazanmasını bildi. Yine bir şans golüyle kazanmasını bildi. Ama oraya kadar zorlayıp bu şansını yaratması önemli.
Peki. Buyurun Nihat Kahveci ile devam edelim.
Öncelikle keyifli bir maç izledim. Konyaspor bu maça çıkmadan önce neden lider olduğunu gösteren bir ilk yarı performansı. Galatasaray'da ikinci yarıda kulübe zenginliğiyle, Okan Hoca'nın hamleleriyle galibiyeti getiren bir performans göstererek liderliği hak etti. 58 hafta sonra ilk defa lider Galatasaray diyoruz. Bu yeni kurulmuş takım, teknik heyet, başkan ve bugün hani statta olan, evlerinde olan Galatasaray taraftarlar için çok önemli. Maç sonundaki o birlik, tribüne gitme, danslar <clears throat> her şey yolunda gözüküyor. Galatasaray maçı bırakmıyor bir kere. Bu çok önemli. Hep 80'den sonra goller atıyor. Antalya, Ümraniye, Gaziantep ve bugün Konya. Ve bu golleri kendisi atmasa da Antep maçında olduğu gibi Kitsu'ya attırıyor. Bugünkü gibi Calvo'ya attırıyor.
Kalbi.
Galip geliyor. Daha böyle tam takım oyunu oturmamış bir Galatasaray. Çok transferler yapılmış, çok yeni hamleler gelmiş, çok yeni oyuncular gelmiş. Oyunu tam hani kompak halde daha oynayamazken bu galibiyetler bir takım için çok önemlidir. Kazanma alışkanlığı diye bir söz vardır. Galatasaray bunu son haftalarda elde etti. Daha iyi oynayacak mı? Oynamalı. İsimler çok korkutuyor çünkü. Oyuna girenler bile Dubois'ı, Yusuf'u, Icardi'si, Mitsuyu'lar oyuna giriyor yani. Böyle bir kadrodan bahsediyoruz. İkinci yarıda da bu hamle gücünün yararını gören bir Galatasaray izledik. Konyaspor ona karşılık veremedi. Kulübe zenginliği o kadar iyi olmadığı için ki Konyaspor'un en iyi oyuncusu 40'tan 30'dan bulduğu her yerden bulan Çekici de sakatlanınca abi bu kadar sert vurmayın.
Erken çıktı evet.
Rodriguez de sert vurdu, sakatlandı.
31'de çıktı.
Trabzon maçı. Çekici sert vurdu, sakatlandı. Bu arada geçmiş olsun, çok güzel gol attı ki zaten hep bunun sinyallerini veriyordu. Galatasaray'ın maç önünde çok motivasyon sebebi vardı.
Icardi kadroda. İçeride oynuyor. 47 bin seyirci. Trafikten gelemedik 2 saat ya.
Gelemedik, evet.
İstanbul kilitlendi. Hani böyle bir şey yok.
Stada yakın bir konumdayız biz Nef Stadyumu'na.
Başkan, Dursun Başkan da öyle
Hani
Yürüyerek girmiş değil mi
yürüyerek gitmiş.
Yani
stadyuma trafikten dolayı?
ve
Mecidiyeköy stat arası normalde 10 dakika, 2 saat 13 dakikada geldi.
maç önünde dediğim gibi çok böyle Galatasaray'ı motive edecek sebepler vardı. Rakip gol yememiş, gol atayım, kendimi konuşturtayım. Yenersem lider olacağım. Bunu da sahanın içinde ilk yarı yansıtamayan ama ikinci yarıda galibiyet için oynayan, son dakikada bile rakip kaleye giden, Icardi ile pozisyona giren, Adil'in çıkardığı.
Icardi demişken ilk maçı.
Hazır açıklamışken Icardi ile ilgili şunu söyleyeyim. Hazır olmadığı belli. Okan Hoca da son yarım saatte oyun aldı. Ama topa bu kadar dokunmadan takımına yararlı olan bir forvet az bulunur. Atılan golde oraya gitmesi, bozması, diğerinde de Seyiç aldırdığı ikinci sarı kart ve kırmızı kart, rakibin eksik kalması.
Zorladı.
Bir forvet oyuncusu topa dokunmadan ancak bu kadar yararlı olur. Bir pozisyonu vardı, üstüne vurdu Adil'in. Ama şunu söyleyebilirim.
Tecrübesi vardı Adil'in.
Adil çok iyi yer tuttu.
Evet, şunu söyleyebilirim. <laughs> Olumlu anlamda şampiyon olduğunda katkısı göz ardı edilmeyecek bir Muslera performansı izliyoruz yine. İnanılmaz.
Bu sene gerçekten çok iyi oynuyor.
Ligin ilk maçından bu son maçına kadar 101. dakikaya kadar Muslera inanılmaz. Sonrasında Boey, baba geçen dedim rezerv ligde ne yedin menü ne? Herhalde böyle hafta arası gidiyor Cafu'yla falan buluşuyor hani. <laughs> Ona bir sürtüyor. İnanılmaz git gel. Bu nasıl bir performans? Dubois, Van Aanholt son dönemlerde hafif dedi sıkıntı var. Bak ben geliyorum dedi. Bugün muhteşem bindirdi, asistini de yaptı, formayı alacağım diyor. Bir Torreira var. 92. dakikada bile ceza sahası içinde gidiyor, müdahale yapıyor, tek başına oynuyor. Oliveira ofans çok iyi, defansif anlamda yardımcı olamıyor. Bu arada yeter dedi bu kadar direkt. Allah'tan direklerden uzaktı. Boş kaleye bıraktı Boey'in getirdiği pozisyonda. Mertens, Necati Hoca çok güzel söyledi. Abi Mertens'i ofansta izlemek güzeldir. Top alacak, şut çekecek, arkadaşlarına servis yapacak ama oralarda set oyunu oynayamadığın için Kerem, Yunus gibi oyuncular var. Daha direkt kaleye gidiyorsun, driplikli. Mertens'i defansif anlamda tebrik ediyorum. Bu arada pozisyonları izlediğimizde de yani iki tane peş peşe faulü var. Sarılar verilse neden verildi demem. Kerem iki gol atmışken Kerem'den daha çok katkı, daha iyi bir futbol beklerim. Benim beklentilerimin altında kaldı. Ama Galatasaray toplu oyunda sıkıntı yaşamaz. Ama top rakipteyken bu halde oynarsa bundan sonraki maçlar için çok sıkıntılar yaşayabilir.
Bunu neden diyorum? Futbolda sadece ofans yok. Ben ofansta Galatasaray'da sıkıntı görmüyorum. Kulübeden biri girer, evden gelir, atar ama defansif anlamda böyle devam edemezsin. Muslera da goller yiyebilir, defans da hata yapabilir. Emin de bir iki top kaybı dışında yine beğendim. Okan Hoca da kazanan kadroyu bozmadı. O da doğru bir karar. Sonradan yaptığı hamlelerin de doğru olduğunu söylerim. Bugün itibariyle lider Galatasaray'ı da tebrik ediyorum. Biraz sonra daha detaylı gireriz.
Peki, Alp Hocam.
Valla, tabii ki kazanan taraf ev sahibi Galatasaray. Ama ben Konyaspor'dan başlamak istiyorum. Geçen sene Mayıs ayında sezon finali yaptı. Senaryosu belli, kastı belli, kostümü belli, her şeyi belli olan bir takımdı. Yani 38 maç oynuyorsunuz geçen yıl. Bunun 28 tanesinden puan çıkarıyorsunuz ki 20 tanesi galibiyetle sonuçlanmış maçlar. Sadece 10 mağlubiyet alıyorsunuz. Herkesle kafa kafaya oynuyorsunuz. Ardından yeni bir sezon başlıyor. Nurlar içinde yatsın Ahmet, Abdülkerim Bardakçı, Skubic gibi savunmanızın neredeyse tamamını kaybediyorsunuz.
Allah rahmet eylesin.
Çok önemlidir takımların savunması ki oradan Galatasaray'a geleceğim zaten. Buna rağmen sezon finali yaptığınız Mayıs ayında, Ağustos ayında yeni bölümleri çekmeye başlıyorsunuz Konyaspor olarak. Çektiğiniz yeni bölümlerde her hafta reyting rekoru kırıyor. Bu maça kadar işte birinci dakikada gol yememişsiniz.
Gol yemediniz.
Temponuzdan, oyun arzusu ve isteğinizden hiçbir şey kaybetmemişsiniz. İşte Hadzi Ahmetoviç'in yanında Soner diye bir oyuncu müthiş bir performans sergiliyor. Her geçen hafta üzerine koyarak gidiyor. Bitici sakatlanana kadar sadece bu maç değil, genel performans olarak katkısı çok yüksek. Sehic evet tecrübeli bir kaleci. Bugün belki yapmaması gereken bir davranışta bulundu ama şunu söyleyebilirim. Ligimizin iyi kalecilerinden bir tanesini ve halen izlenir. İkinci bölümünü çekiyor Konyaspor ve izlenirliği çok yüksek. Bunun yanında Galatasaray'a dönüyorum. Evet, Galatasaray 3. ve 2. bölgesi revize edilecek, düzeltilecek. Bu milli takım arası iyi gelecek. Hep bunlar Dünya Kupası sonuna kadar ve ara transfer dönemine kadar çabuk yapılabilecek unsurlar belki. Çünkü oyuncuların kalitesi belli. Ama bir şey var. Bu savunma hattıyla Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük engeli bu bence bu savunma hattıdır. Tabii ki Saşa'yı bir kenara bırakıyorum. İki stoper, kulübedeki stoper, tecrübeyle bitikliği ölçemediğimiz Van Aanholt, yani tecrübeyle bitikliği. Çünkü bazen öyle bir tecrübesini oyun içine yansıtıyor ki bir gidiyor işi bitiriyor. Ama bazen, ama bu şampiyonluk yolunda Galatasaray'a yeteceğini düşünmüyorum. Bu nedenle de Galatasaray'ın savunma hattı Milli takım arası ve ara transfere kadar Galatasaray'ı böyle götürdü. Çünkü Galatasaray büyük takım gibi oynuyor. Kazanıyor. Sadece içeride yaşadığı bir Giresun maçı var. Kaza, bir de Trabzon maçında beraberlik ki oradaki iyi oyunu ve galibiyeti kim yakın o da tartışılır o karşılaşmada. Kazanarak gitmesi en büyük avantajı. Ama bakıyoruz şimdi orta sahada Kasımpaşa maçını canlı izledim. Sürekli Oliveira'ya bir şeyler anlatma ve öğretme. Öğretme derken yanlış anlaşılmasın. Her oyuncunun da ikisinin de kendisine göre bir kariyeri var. Ama bir anlaşamama, oyun olarak anlaşamama problemini hissediyorsunuz. Tribünden ben hissediyorum. Geliyor Oliveira'ya bir şey anlatıyor. İşte açı verdim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Oliveira yarı asi, yarı dinler dinlemez pozisyonda geçti. Kasımpaşa maçında görüyorum o karşılaşmanın özelinde söylüyorum. Oturması gereken bazı şeyler var.